Arkadaşlar şu anda abime kışkırtma yapacağım. Kinetik oynuyorum diye. Yani şu anda abimin tabletine bakıyor. Kanalımıza bakıyor. Hadi video başlasın. Abi ne yapıyorsun?
Kanalımı inceliyorum.
Abi biraz şu tableti bırakalım ya.
Ya hayır hayır.
Şöyle biraz şu tableti bırakalım ya.
Hayır hayır.
Şöyle bir yap.
Ya. Ya.
Kinetik oynuyor.
Aa.
Oynuyor.
Ya bak Destan bak, bu oyundan gıcık alıyorum, çocuklara vurmak istemiyorum. Ve vurmam da.
Duramazsın ya.
Vuramam evet. Hadi çık üstünden. Oğlum üstünden çık üstünden. Hadi ver, kanalımı inceleyeceğim. Nereye koydun?
Kanalını incelemeyeceksin.
Nereye koydun? Nereye koydun ya? Ha.
Bu ne ya? Buna bak, buna bak.
Ya bu ne bu ne?
Şuna bak.
Bebe şeyi açıyorsun.
Şuna bak, şuna bak, şuna. Buna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Ya bak. Ya. Ya. <laughs> Video mu çekiyorsun ya?
Ya.
Hatırlıyor musun? Kışkırtma mı yapıyorsun?
Ya. Ne kışkırtması ya?
Bence öyle yapıyorsun.
Ya. Kamera falan yok bak.
%100 öyle yapıyorsun.
Bak yok.
Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun sen bir kışkırtma yapmıştın bana.
Biraz şöyle oynayalım.
Gittin direğe bağladın.
Biraz şöyle şifreyle oynayalım.
Hayır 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 bak.
<laughs>
Bloke edeceğim.
Edelim, bloke edelim.
Hayır.
Bloke edelim, ne yapalım interneti?
Hayır, bunu rafa kaldırdım.
Ne yapalım senle? Ne yapalım? Bununla çöp bakalım.
Oh.
Sana bir yumruk atarım.
Ya bak.
Popoyu kaldırdım.
Gel, gel buraya. Ah!
Keltoş.
Sensin.
Keltoş. Babana kuş. Bloke bloke edişoş.
Ne çıkın oynayak gel. Canlı yayınım var ya. YouTuber'ın canlı yayını. Çık o odadan. Hop. Lan.
Ne yapıyorsun? Ne haber abi?
Canlı yayına gireceğim.
O canlı yayın sana ne?
Ya hadi hadi ver.
O canlı yayın sana ne?
Sana canlı yayın yok.
Ha bak.
Bak bu canlı yayın değil.
Ver.
Hep tabletle oynuyorsun. Biraz benimle oynayın yoksa tableti felç ederim. Anladın değil mi dedim? Felç.
Anlamadım. Ya bak kamera arattıracak bana.
Felç demek yok demek.
Kamera arayacağım.
Arala.
Nereye koy?
Arala. Yok ki kamera. Yok.
Nereye koydun?
Kamera yok ki abiş.
Duvarlara mı astın lan?
Duvarlarda kamera olmaz ki abiş.
Olur.
Keltoş abiş.
Bilmiyorum ne olur. Sen koyarsın.
Ne olur olmaz. Ağzını ederim ha.
Ne?
Otursana abi şuraya.
Aa! Bir su getir.
Sana su getiremem ki.
Susadım.
Var. Arkadaşlar şimdi abim su içmeye gidecek. O tam geldiğinde kapıdan onun kafasına headshot diye mermileri sıkacağım.
Evet, bravo. Kapıyı niye kilitliyorsun?
Yok mermi. Arkadaşlar bu Nerf 4 mermi. Şimdi bunun ağzını yapacağım. Arkadaşlar böyle yapacağım. Tam geldiğinde kafasına headshot.
Güzel oynamak istiyor. Güzel oynamak istiyor.
Bir dakika.
Ne oldu? Elimde su var.
Bana ne? O suyu bırak lan masaya.
Elimde su.
Hala su içiyor lan.
Ya susadım.
Arkadaşlar.
Ne arkadaş lan? Video çekiyorum.
Bir.
Aa, elim.
İki mermi. Son iki mermi.
Elim gitti.
O kafanı. Geç lan.
Vurma.
Geç lan. Bir dakika geldi.
Susadım bak, su içeceğim.
Ne? Bok suyu.
Su içeceğim.
Ya gitmedi.
Oh! <laughs>
Yat lan yere.
<laughs> Kafa, al kafa.
Yat lan. Ben kamera şakasıydı bakın. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz ve bay bay.
Gel buraya gel.
<laughs>
<laughs> Gel buraya. Gel. Şaka mı yapmış? Kamerayı da gizlemiş. Oraya. Gel buraya. Anam.
Isırın lan.
Gel şuraya.
Bilmiyor ki şimdi. Bilmiyor ki.
Ver ver ver. Şaka mı? Ver şunu. Gidemezsin buradan nerf yemeden.
Kırırım.
O oyunu iki kişilik oynarım ben. Bir dakika dur, bir dakika dur.
Bir dakika. Bu benden. Ve bay bay arkadaşlar.
Al kafadan.